Herkese merhaba arkadaşlar, bir videoda daha karşınızdayım. Bugünkü videomuz arkadaşlar vlog videosu. Arkadaşlar dün ilk vlogumu atmıştım. Başında vlog falan bir şey dememiştim çünkü hızlı atmıştım. Çok hızlı olan 48 saniyelik bir videoydu. Joygame ile ilgili Joygame'in ikinci videosunu çekiyorum arkadaşlar. Şu anda açılıyor. Bekliyorum. Gördüğünüz gibi açılıyor oyun. Wolf Team çünkü en çok oynanan oyun olduğu için direkt oradan örnek veriyorum. Buradan arkadaşlar direkt Joygame'e bir gireyim. Aa, uygulamayı seçtik, pardon. Joygame herhangi bir durum atmamış arkadaşlar. Ama Wolf Team boşta kalmayıp direkt kullanıcıdan atmışlar. Hemen günaydın etkinliği yapmış bakın arkadaşlar. Burada daha fazla. Evet. <clears throat> Buraya bir yazı koymuş arkadaşlar. <clears throat> Bağlantı problemi nedeniyle sunucular şu an için erişim yapılmamaktadır. Teknik ekibimiz konuyla ilgili çalışmalarını sürdürmektedir. En kısa süre içinde oyun açılacaktır. Yaşanan sorunlardan dolayı özür dileriz. Anlayışlar için teşekkür ederiz. Arkadaşlar teknik sorun olmuş ama sorun ne, saldırı mı yoksa başka bir şey mi, bunu kimse bilmiyor. Bunu bilen varsa söylesin, çok merak eden insan var çünkü burada 2 milyon kişi var. 2 milyon kişi dün sunuculara bağlanamadı. Sadece Wolf Team değil, diğer oyunlarda dahil. Problemle ilgili çalışmalar devam ediyor. Planlı bir bakımda çalışması değil. Maalesef beklemekte bir problem. Ne yazmış da buraya? Beklemedik bir problem ha. Tamam, ben okuyamadım. Arkadaşlar dün Joygame ne oldu? Bununla ilgili aşağıya durumlar atabilirsiniz arkadaşlar. Ben yorumlarınızı falan bekliyoruz. Herkes birbirine yorum atarak söyleyebilir. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Like ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.